Selam, 2 aylık dibi gelmiş saçlarımı boyuyoruz. İşe ilk olarak nemlendirici uygulayarak başlayacağım. Boya bulaşmasın diye her yere uyguladım. Sandalyem boya oluyor diye boya örtüsü serdim. Kullandığım boyaları gösteriyorum. 30 volüm oksidan kullanacağım ölçerek. Boyaları boya kabına dökmeden aklıma boyayı üfleyerek çıkarmak geldi. Daha önce denemedim. TikTok'ta görmüştüm bu arada. İlk de olmadı çünkü nefesim yetmedi. İkincide oldu ama nefessiz kalıyordum az da. Benim garibanlık sevincine bakar mısınız? Neyse, ben bildiğim yöntem ile devam. Boya ve oksidanı eşit bir şekilde kaba koyup karıştırarak homojen kıvam elde ettim. Ve boyamaya saç diplerinden başlıyorum. Saçlarımı parça parça ayırıp işlemi tekrarlıyorum. Saç arkamı göremediğim için biraz uğraştım ve tarıyoruz. Diğer tarafa da aynı işlemi uyguladım. Boyanmayan bir tel bile kalsın istemiyorum. Bu renkler de gerçekten kötü duruyor bu arada. Dip boyam bitti. Tekrar tarıyorum. İyice böyle her yer yiyecek çünkü boyayı. Her seferinde taramanın ne kadar önemli olduğunu size vurguluyorum. Artık fırça yerine saçlarımı ellerimle boyuyorum. Çünkü bu şekilde daha rahat oluyor ve her yer eşit bir şekilde bence emiyor. Böyle saç diplerime iyice masaj yaptım ve artık bitti. Şimdi sıra kaşlarda. Kutu içerisinden Oryal ve oksidan çıkıyor. Göz kararı eşit bir şekilde bir kaba koydum. Karıştırdım. Vazelin uyguluyorum. Kaşlarıma tahriş olmasın diye tabii ki de. Daha sonra da eşit bir şekilde Oryal'i kaşlarıma uyguluyorum burada dikkatlice. Yine maalesef çok açmışım. O yüzden sarı oldu ama neyse. Kaşlarıma çikolata kahve uygulayacağım. Bu şekilde homojen kıvam elde ettim. Daha sonra da kaşlarıma dikkatlice uyguluyorum yine. Ve 10 dakika bekledikten sonra sonuç bu şekilde oluyor.
Abi ben bu
Renge çıldırıyorum. Ben bu renge bayılıyorum. Gerçekten çok güzel. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten bakın, bu rengi yaptıktan sonra başka renk istemiyorsunuz. Yani dip boyasıymış vesaireymiş. Hiçbir şey umrunuzda olmuyor. Sizlerden aldığım dönüşler de gerçekten çok güzel. Yani umarım sevmişsiniz. Çünkü bir yerden sonra maalesef bağımlılık yapıyor. Bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Ben de tadını çıkarayım.
مسيطرة، همشيك مسطرة، هخليك لو شفت في شارع بنت تبص لورا.